Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Ee, <clears throat> bugünkü inceleme videomuzda Maus tankını ele alacağız. Maus tankını ele aldığımız zaman şu an için başlangıç olarak E yüz ile karşılaştıracağım. Çünkü diğer tanklarla hani Maus mu I S yedi mi, Maus mu F V iki yüz on beş mi falan biraz saçma olacak. Ee, çünkü aralarında çok fark var diğer tanklarla. Biraz E yüze benziyor. Hani iki zaten aynı ulusun ağır tankları. O yüzden E yüzle karşılaştıracağım. Genelde zaten hani sorulan soruların ekserisi E yüz mü Maus mu diye soruluyor. O yüzden de Maus'ta E yüzü burada inceleme olarak almış olduk. Şimdi D P M yani dakika başına hasar olarak baktığımız zaman E yüzün altı yüz kırklık topunun iki bin altı yüz elli bir ile daha üstün olduğunu görebiliyoruz. Alfa hasarlarda yine E yüzün üstünlüğü var. Burada atış hızı on bir saniye civarında Maus, on dört buçuk saniye civarında E yüzde. Kalibrelerini falan mermi hızlarını görüyorsunuz. E, Maus'un mermi hızının biraz daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz E yüze göre. Nişan alma süreleri iki altmış üç ama yani E yüzün topu biraz daha e, muhtemelen şu dağılmadan dolayı olabilir. Yani mermiler biraz daha isabetsiz E yüzde. Maus da E yüze göre daha isabetli. Onu kesinlikle söyleyebiliriz. E, burada top eğimi olaraktan sekiz derecelik bir eğimi var Maus'un. yedi derecede E yüzde var. bir derece daha iyi arkadaşlar Maus. Manevra olarak baktığımızda ileri doğru hız otuz kilometre ile E yüzde daha önde. Geri geri hızları aynı. Motor güçlerini falan görebiliyorsunuz. Buradan efektif beygirleri falan filan birbirlerine yakın biraz manevra kabiliyetli olaraktan. Gövde dönme hızı da on dokuz dereceye yirmi derece olarak yine E yüzde bir derece daha iyi. Ama hareket kabiliyetli olaraktan şöyle baktığımız zaman da e, birbirine yakın tanklar, E yüzün bir tık daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Kredi katsayısı yüzde seksen bir, yüzde seksen beş, E yüzde bir miktar daha iyi arkadaşlar. Ee, görüş mesafesi ikisinde de iki yüz altmış dört metre. Can puan olaraktan Maus'un E yüzden iki yüz can puan daha fazla. Ağırlıklarını falan görebiliyorsunuz. yüz seksen sekiz ton ve yüz yirmi dokuz ton. Burada, e, şunu söyleyeceğim. Videonun içinde de göreceksiniz zaten arkadaşlar. Maus'a kesinlikle remlemeye çalışmayın. Hiçbir tankla remlemeye çalışmayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani sürtünmeyin bile. Gövde zırh olarak ikisinde de ön tarafta iki yüz milimetrelik zırh var ancak bunlar efektif olarak değişebiliyor. Buralardakiler sadece sayı. Özellikle ön zırhta tankların ön zırhları çok birbirinden farklı olduğu için hani şöyle söyleyeyim, ön zırhın parça parça, yani alt tarafı ayrı, üst tarafı ayrı falan. O yüzden efektifliği değişiyor. Yan taraflara baktığınız zaman Maus'ta yüz seksen beş, e, milimetre iken bu zırh E yüzde yüz yirmi milimetre, arkada da yüz altmışa yüz elli milimetrelik bir zırh mevcut. Taret zırhı yine, e, E yüzde iki yüz elli olarak gözüküyor. Maus'ta iki yüz kırk olarak gözüküyor ancak Dediğim gibi yine taret zırhında da taretin değişik bölgelerinde Maus'un E yüze üstünlüğü, değişik bölgelerde de E yüzün Maus'a üstünlüğü mevcut. O yüzden de ön taraftan çok fazla hani bu sayıları kıyaslamak çok doğru değil. Efektiflik daha önemli. Yan tarafta bakın burada kıyaslayabiliriz. Çünkü ikisinde e, kulesinin yan tarafı düz plakalardan oluşuyor arkadaşlar. Sert plaka. Burada Maus'un iki yüz on milimetre, E yüzün ise yüz elli milimetrelik bir e, kulesinde, taretinde yan zırhı mevcut. Arkada da yine iki yüz ona yüz ellilik bir zırh var. Bu yüzden Maus'un kule olaraktan biraz, hani genel olarak söylüyorum, kule olarak E yüzden biraz daha üstün olduğunu söyleyebilirim. Yine yan taraflardan sektirme kabiliyeti olaraktan. Şimdi bunu geçelim arkadaşlar. Burada E yüzde Maus e, hakkında şöyle bir bilginiz olsun diye karşılaştırma yaptım. Buraları fazla hani izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilirler videoda. Zaten internet sitesinden yazdığınız zaman da iki tankı karşılaştırabilirsiniz. Ee, şimdi burada Maus'un görünüşünü görüyorsunuz arkadaşlar. Topunun yan tarafında iki tane yanağı mevcut. Yan tarafları görüyorsunuz. iki yüz on milimetre kalın bir zırhı var. Ee, yanlara fazla heat denemeyin. Boşluklu zırhı mevcut arkadaşlar. Girmeyebilir, merminiz boşa gidebilir. Ancak kafa tarafı e, sert plakadan oluştuğu için taretini eğer dik görebiliyorsanız heat merminizle falan vurabilirsiniz. Zaten genellikle A P mermide hafif bir açı verse dahi kolaylıkla delemiyorsunuz arkadaşlar. Yani çok zorlanıyorsunuz delmekte yan taraftan bu tankı. E, altın merminiz heatse de e, şu gövdenin yan tarafından değil de kuleyi daha çok e, nişan almaya çalışın. Çünkü heat mermi bu boşluklu zırhta kalabiliyor. Hani A P C R'sa deneyebilirsiniz tabii ki. Yine de dediğim gibi hafif açı verse dahi bu tank e, birçok mermi yan tarafından sektirebiliyor. O yüzden mümkün mertebe dik gördüğünüz zaman kafaya çalışmaya çalışın. Onun dışında ön tarafta topunun yanında e, kafasında iki tane zayıf nokta var. Oraları her zaman yemiyor yalnız. Yiyor gibi gözüküyor ama attığınız her mermi, her mermi nokta noktaya gitmiyor tabii ki. E, o yüzden dikkat etmeniz gerekiyor yine kafasını delmeye çalışırken. Ön taraftan şu ön üst taraftan zaten hemen hemen yemiyor tank. Alt tarafta da şöyle gördüğünüz gibi kocaman kocaman paletleri var zaten. Ve orada küçük dar bir alan mevcut. E yüze göre burası biraz farklı. E yüzde oranın daha geniş olduğunu söyleyebiliriz. Ön alt zırhın. Burada da ön alt zırhtan vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Paletleri deneyebilirsiniz. Bazen giriyor, bazen girmiyor. Yani giriyor da daha doğrusu hasar vermiyor paletlerden. Her zaman da e, hasar veremiyorsunuz. O yüzden genelde e, şu kafasının yan taraflarına ve şu alt taraftaki küçük alt zırha ateş ederseniz daha başarılı olabilirsiniz. Şimdi iki tane karşılaşma koydum bu tankla ilgili. İkisi de e, birbirine yakın hasarların olduğu e, savaşlar.
İlki Bakırova'da üstünlük kipinde oynuyoruz. Genelde Maus tankı ile üstünlük kipinde oynamamaya çalışın. Neden? Çünkü ağır bir tank. Medium tanklar üstünlük kipinde biraz daha etkili olabiliyor. Daha kıvrak oynadıkları zaman sıkıntıya sokabiliyorlar sizi. Bir noktadan bir noktaya geçmekte mouse'la bayağı sıkıntı çekiyorsunuz. O yüzden e, üstünlük kipinden ziyade normal kipteki savaşları tercih edebilirsiniz. Ben burada hani çok fazla şey yapmıyorum. Ama siz dediğim gibi e, üstünlük kipinde oynamasanız daha iyi olur. Ee, şimdi bu tankla ilgili başka ne söyleyecektim? Ha, iki tane karşılaşma aldım. Yani iki karşılaşma da şöyle söyleyeyim, öyle beş bin altı binlik hasarların olduğu savaşlar değil maalesef. E, mouse'la çok bu seviye hasarlara çıkamıyorum ben nedense. Biraz benim oyun tarzıma aykırı olabilir tank. O yüzden olabilir yani. E, genelde medium tanklarla oynamayı, hızlı tanklarla oynamayı daha çok seviyorum. Ama E yüzde şöyle bir karşılaştırdığım zaman E yüzde bu potansiyeli ben daha çok görüyorum kendimde. Yani E yüzde oynuyorum mesela beş bin altı bin vurduğum savaşlar daha fazla. Ee, ama mouse'la bir türlü bu seviyeye çıkamıyorum. Ha, yine de işimizi yapıyoruz mouse'la da. Ee, belli bir seviyenin üstünde oynayabiliyorsunuz ama üst seviyelere çıkmakta ben biraz zorlanıyorum nedense. Şimdi iki tane karşılaşmamız var. Ee, burada üst tarafı deneyeceğiz arkadaşlar. dört tane ağır tankımız mevcut. Düşmanda da iki tane ağır tank var. iki tane de T D'leri var. F V'ye dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle tank olaraktan karşı tarafta bize sıkıntı çıkarabilecek. Hani delerse eğer, e, yüksek hasar verebilecek bir tank. Burada iki bin altı yüz yirmi beş can puanım var. Normalde iki bin beş yüz söylemiştim arkadaşlar. Donanımla birlikte zırh artırıcıyı kullanmadığımda ben şeyi kullanıyorum. Can puanını kullanıyorum. Bazen zırh artırıcıyı da kullanabiliyorum. E yüzde mesela zırh artırıcıyı kullanıyorum ben. Ee, bu size kalmış. Donanımlar videom zaten var. Orada da söylemiştim. Bunların kullanımı tamamen size kalmış şeyler. Hangisinden daha çok fayda görüyorsanız onu kullanmanız sizin için faydalı. Şimdi bir tane I S dörde vurdu oradaki arkadaşlar. Ben bir tane vurabilir miyim diye bakıyorum. T L dört de yukarı tarafta gördüğünüz gibi. Bu arada sağ taraftan atış geldi. S T B o tarafta, C üssü tarafında bir kere daha denemeye çalışacak. Soldan bir atış geldi bu arada. S T B'ye güzel bir atışla geri çekiliyorum. Ee, iki tane atış sektirdik oyunun başında. on bir saniyelik bir atış süremiz mevcut dediğim gibi. Şu an üstten çıkmış durumda S T B. Üst tarafa tekrardan odaklanabiliyoruz. Burada V K da o tarafı kontrol ediyor zaten ve I S dört burada gördüğünüz gibi. Bu arada yan taraftan aldık. I S dörde dört yüz yetmiş beşi vurduk. Yan taraftan S T B dik bir açıda görüyordu orada bizi. Muhtemelen kafamızdan vurdu yan taraftan. Şimdi yukarı çıkıyorum, bakacağım kimler var. Üst tarafta kimse yok. Biraz daha çıktım. Hala kimse açılmadı. Biraz daha ilerlemeye çalışacaktım ki T otuz çıktı. Hemen geri çekiliyorum. T otuzda da altı yüz kırklık top takılıysa sıkıntı çıkarabilir bana. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bu arada sağ taraftan millete hallenmeye çalışan bir F V iki yüz on beş B var. yüz seksen üç. Ona da güzel bir şekilde dört yüz doksan dokuzu vurduk arkadaşlar. Takım üst taraftan birazcık ilerliyor. Şuradakine E, şurada bir arkadaş var. Yak Panter iki idi galiba. Ona <laughs> biraz ayıp etmiş olabilirim. Tam bilmiyorum. E, biraz oyuna daldım çünkü. Özellikle şuradaki E yetmiş beşe. O arkadaşın paleti kırılmış galiba. Ben de diyorum niye gitmiyor bu? Biraz itekledim gitsin diye ama maalesef hani kaçmaya çalıştığını falan unuttum. Kusura bakmasın, kendisinden de özür diliyorum. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Bu tip durumlarda kalmayın yani. E, takım arkadaşınızı falan çok fazla bloklamamaya çalışın. E, maç içerisinde yani millete oyunu zehir etmemeye çalışın. Orada bu arkadaşa <laughs> biraz ayıbımız oldu. Kusura bakmasın tekrardan. Şimdi T elli dört burada paletine gidiyor atışımız. Hızlı bir şekilde atış yapmaya çalıştım. Çünkü geri çekiliyordu. Burada V K B'miz hızlı bir şekilde basmaya çalışıyor E yetmiş beşe. E yetmiş beşe çok A P L alt tarafından burada delebildik arkadaşlar ama hafif açı verdiği zaman yan tarafından falan delemiyorsunuz. Bu arada palet civarından hafif dik açıyla T L dördün bizi deldiğini görebildiniz. Yan taraftan yine E yetmiş beşe bir tane hasarımızı vurduk. Bu arada arka tarafa geçen bir tane S T B bir var. Ben hala E yetmiş beşteyim. Neredeyse doldurmak üzereyim. Bir atış daha yapmak istiyorum ona ve kalan canlı da burada E yetmiş beşini alıyoruz. Şimdi arka tarafta S T B var. S T B bakıyorum. Bana doğru atacak mı? Attı bir tane. T L dört aşağı inmişti zaten. O da yukarı doğru geliyor. S T B'ye doğru ilerliyorum. Biraz yavaş bir tankız ama bin beş yüz canımız hala mevcut arkadaşlar. Şimdi burada hafif nişan alaraktan yan tarafından güzel bir şekilde dört yüz yirmi hasarı T L dörde yapıştırıyoruz. Yanıyor o bu arada. Canı neredeyse dört yüzlere kadar indi. dört yüz on yedi canı kaldı. Burada da güzel bir şekilde hareket halinde yakın mesafeli, e, düşmanlara bu şekilde çok fazla nişan almadan vurabilirsiniz arkadaşlar. Maus'un topu öyle çok fazla üzmez sizi. Yani birkaç saniye beklemeniz yeterli. üç bin sekiz yüz hasarımız var. Premium hesapla on sekiz binde kredi bırakmış bu karşılaşma. Böyle bir karşılaşmayı premiumsuz oynarsanız da beş bin civarında bir parayı kaybedeceksiniz. Seviye onda zaten genellikle para kaybediyorsunuz, premium hesabınız yoksa. Evet, iki tane düşman tankını yok etmişiz arkadaşlar. üç bin sekiz yüz hasarımız var. on tane atışımızın olduğunu görüyorsunuz. Burada e, onu da isabet etmiş, onu da delmiş düşman tanklarını ama hepsi hasar vermedi. Bildiğiniz gibi bir tanesini T L dördü mesela paletine vurmuştuk. sekiz tane atış almışız. dört tanesini sektirebilmişiz bunların. Ee, bazıları paletinizde de kalabiliyor bu delen atışlardan ama genelde delenler soktu mermilerini. Evet, ilk karşılaşmamız bu şekildeydi arkadaşlar. üç bin sekiz yüz hasar, bin yüz elli üç deneyimimiz var. Ee, Maus'un hani ortalamanın bir tık üstünde diyebileceğimiz bir karşılaşması. Genelde iki bin dört yüz iki bin beş yüz vurabilirsiniz. Ee, iyi diyebilirsiniz Maus'la.
Hani o da kaç atışa denk geliyor? yedi atışa falan denk geliyor herhalde. altı yedi atışa. O civarda bir has-, hasarlı atış yapabilirsiniz. Hasarınızı kurtarmış oluyorsunuz. Şimdi yine onuncu seviyedeyiz ve dört tane dokuzuncu seviye tank var. Az önceki savaşta da yine dokuzuncu seviye tanklar biraz daha yoğunluktaydı arkadaşlar. Burada dört tane ağır tank mevcut düşman tanklarında. Bizde iki tane var. Sağ tarafa çok fazla gitmek istemiyorum. Çünkü şöyle bir etrafımıza bakın. Zaten T otuzda left dedi. Genelde bu haritada sağ tarafı seviyorum ancak böyle maus gibi çok ağır tankım varsa gitmemeyi yeğliyorum arkadaşlar. Çünkü sol tarafta, şimdi sağ tarafa giderseniz böyle bir tankla açıkta böyle iri cüsseli bir tankı tutmak biraz sıkıntılı olabilir. Ama sol tarafta saklanabileceğiniz, böyle yan yapabileceğiniz, açı verebileceğiniz alanlar mevcut. O yüzden bu sol taraf, e, maus için daha uygun diyebilirim. Şimdi Conqueror hızlı bir şekilde oraya geçti. Bakalım bana, e, kendini deldirebilecek mi? Ve alt tarafından güzel bir şekilde vuruyorum. Burada da şimdi yanımı verdim. Atış yapmadı zaten Conqueror. Şimdi bakalım burada bir atış yapacak. Bana mı yapacak, başkasına mı yapacak bilmiyorum. Muhtemelen arkadaki birine ateş etti. Hala bakınıyorum Conqueror'a çıkacak mı, çıkmayacak mı? Beklemedeyim. Conqueror çıkmıyor. Dedim Conqueror çıkmıyor herhalde. Bakın burada E yetmiş beş taret yanağından vurdu arkadaşlar. Yani taretin yanağından, kenar tarafından iyice nişan aldı o arkadaş, vurdu. A P merminin de alt taraftan açılı bir şekilde E yetmiş beşi delmediğini görebiliyorsunuz. Bu kadar nişan almama rağmen de bu topun böyle, bu merminin böyle kötü gitmiş olması da üzdü biraz tabi Tortoise'a karşı. Ama şu an için bin sekiz yüz canımız var. İki tane atış aldık ama hala yüksek denebilecek bir can puanı seviyesindeyiz. Bu kez sektirdik. Bir atış daha E yetmiş beşe, e, isabet etmiyor. Geri çekiliyor maalesef. Şimdi Tortoise'ın da bayağı bir geri çekildiğini görüyorsunuz. E yetmiş beş tekrar çıkıyor. Burada yan tarafından vurdum ancak paletine girdi. Şimdi onun atışı da ben sektirdim burada kenar taraftan. Conqueror hala zorluyor biraz. Bakalım Conqueror çıkacak mı diye ben biraz bekliyorum. Sonra tekrardan E yetmiş beşe bakınıyorum. İkisi de şu an görüş alanında, çıktıkları zaman vurabilecek durumdayım. Hala bekliyorum ve E yetmiş beş şimdi çıkıyor. Bu arada Conqueror ben E yetmiş beşe odaklanmışken çıktı. Onun paletine gitti maalesef E yetmiş beşe attığım atış ama bu palet sayesinde buradaki, e, hasarlar bana yazılmış oldu arkadaşlar. Şu atışın nereye gittiğini <laughs> bilmiyorum. Nasıl gittiğini bilmiyorum. E, oyunun başı bizim için tamamen rezaletti diyebilirim. Şimdi birazdan yapacağımız hareketlerle kurtaracağız arkadaşlar. Burada Tortoise'dan atışı sektirip paletinin oradan, e, hasar vermeyi başarıyoruz. Hala bin üç yüz elli canımız var. Yarı candayız. E, birçok atış almamıza rağmen can puanımızı koruyoruz. Şimdi E yetmiş beş orada. E yetmiş beş bakalım bana doğru deneyecek muhtemelen. Burada kafasına dört yüz dördü vuruyoruz. O kafasının üst tarafına iyi bir nişan alırsanız E yetmiş beşi delebilirsiniz arkadaşlar. Hani gövdesi zaten çok zırhlıdır. Ön tarafı falan. Şimdi yan tarafında bir kere daha golda geçiyorum ve Gold mu vurdum bunu tam bilmiyorum ama şöyle bir hafif geri alacağım arkadaşlar. Bir bakayım ona. Evet, gold vuruyorum. Çünkü yan taraftan A P mermi delmekte, A P ile E yetmiş beşi delmekte zorlanırsınız. E yetmiş beş çok çok zırhlı bir tanktır. Hala çıkıyor. E yetmiş beşi sonradan, hani ilk başlarda çok vuramamıştım ama arkadaşlar sonradan bayağı bir vurdum. üç yüz altmış sekizi yine gold'la kafasına vurdum. Aslında burada A P ile de, e, kafasını rahatlıkla delebilirdiniz ama biraz refleks tabii ki. Çok seksin de istemiyorum. Çünkü maçın başına çok kaçırdım. Ve burada E yetmiş beş baktım oradan Patton geliyor. Bunu sıkıştırabilirler. Zaten I C D bir gözüm oradaydı. Sürekli kontrol ediyordum ben. Patton'ın da oraya gelmesiyle birlikte tekrardan E yetmiş beşe destek vermek adına sağ tarafa döndüm. Bakınıyoruz hala. Durum üç iki. I S yedileri burada hasarı aldı. Patton çıkıyor. Patton'da dört yüz yetmiş sekiz hasarı vurduktan sonra ilerliyoruz. Arka tarafı da şöyle bir kontrol ettim. Patton kaçıyor arkadaşlar. Burada hızlandırmaya da bastım ki, e, yetişeyim belki doldururum diye daha erken ama I S sekiz çıktı. Patton kaçtı. I S sekize, e, denk geldi. Bir hasar daha aldık. Patton alt taraftan delebildi bizi. I S sekizin atışını sektirdik ama Patton'ınkini sektiremedik. Şimdi Patton geriye gidiyor. I S sekiz burada. I S sekiz kaçıyor. E, denemek istemedim ona. Şimdi Patton yedi canıyla arka tarafta. Orada bizim T D'ye sıkıntı çıkarabilir diye hemen onu almak istiyordum. Ona da H mermiyi yapıştırdık. I S sekiz sektirdi. <clears throat> Geriye doğru kaçıyor. Evet, yine de bayağı bir atış sektirdik. Burada hani şu an bin doksan dokuz canımız var. Ee, ciddi hasarlar aldık ama önemli derecede de, e, kritik atışları sektirebildik. E, Maus tankıyla bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi I S sekiz bakın burada. Rahat bir şekilde giderken kafasına vurabiliyoruz. Dediğim gibi böyle yakın mesafeli atışlarda rahatlıkla, e, düşman tanklarını delebilirsiniz. Yakın mesafede hani böyle nişan almanıza falan çok gerek yok arkadaşlar. yedi dörtlü aldık. O sonradan sonra yani E yetmiş beşe falan çalışmamız, I S sekize, Patton'a orada vurmalarımız falan, bunların neticesinde yine üç bin yedi yüz hasarımızı almış olduk arkadaşlar. Yapmış olduk. Yine iki tane düşman tankı yok etmişiz. Bu da diğer karşılaşma gibi on sekiz bin kredi bırakmış ama burada birkaç tane gold kullandık. Ee, eğer bu karşılaşmayı yine nasıl söyleyeyim, premiumsuz oynarsanız da yedi sekiz bin civarında bir kredi kaybedecektiniz. üç bin yedi yüz hasarımız var. Gördüğünüz gibi bin üç yüz on deneyim vermiş bize. Ee, başarılı bir şekilde oynamışız arkadaşlar. on beş tane atışımız var. on iki tanesi isabetli. on iki tanesi de delmiş. İsabet eden mermilerimizden bin altmış dörtte bizim yardımımızla hasar verilmiş. on tane hasar diyor alınan isabet. Bunların dört tanesi bizi delmiş. altı tanesi de hasarsız kalmış. Evet, Maus bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, Ne söyleyebilirim Maus'la ilgili? Hani Maus'u tavsiye eder misin derseniz ben öyle çok fazla tavsiye etmem Maus'u. Ben birkaç video izledim. Hani onların şeyinde çok da zaten birçok tankı açmıştım. Onların neticesinde almaya karar verdim. Hani imrenerekten falan ya dedim bir tane de mouse'umuz olsun. Ama böyle yeni başlayan arkadaşlar için veya <clears throat> daha F V iki yüz on beş B gibi, T yüz on E beş gibi tankları almamış arkadaşlar için ben Alman hattından illa bir ağır tank istiyorlarsa E yüzü tavsiye ederim. Maus'u böyle hani en son artık birçok tankı açmışsınız, seviye onda çok fazla açacak tankınız kalmamış. Onlar açacak tanklarınızdan bir tanesi Maus'sa anca o şekilde gidebilirsiniz. Onun dışında bu benim tabii ki kendi kişisel görüşüm. Ee, siz ne dersiniz bilemem. Benim Maus'la ilgili fikirlerim bunlar. Biraz yavaş bir tank. Ee, topu falan ortalama derecede. Zırhı başarılı. Ee, idare eder. Yüksek can puanlı bir ağır tankı, Alman ağır tank diyebilirim seviye onda. E, klan savaşlarında falan da kullanılabiliyor. Belki o yüzden alınabilirse o yüzden alınabilir Maus. Onun dışında bence öyle çok üst düzey bir albenisi yok. Burada Maus seven arkadaşlar <laughs> kızmasınlar. Hani bu dediğim gibi tekrar ediyorum. Herkesin kendi kişisel görüşüdür. Siz çok iyi oynarsınız, çok beğenirsiniz, çok başarılısınızdır. Ama E yüzde aynı başarıyı tutturamazsınız. Size Maus iyi gelir. Ben de E yüzde tam tersi olur. E yüzde daha başarılıyımdır. E yüz bana daha çekici gelir. Evet arkadaşlar, Maus bu şekilde. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.